Çingene kızı. Babası kalbur yapar, anne satardı. 15 kişi çadırda toplu yatardı. Taze bedenlerine diken batardı. Sarışın yeşil gözlü çingene kızı. Güneş doğsun diyordu. Sabah olmasın. Açmayın çadırını, rüzgar dolmasın. Yeni açmış çiçekti, yazık solmasın. Sempatik, şirin sözlü çingene kızı. Onun için bir köşktü, söğüt gölgesi. Derenin kenarıydı, dardı bölgesi. Ne diploması vardı, ne de belgesi. Sevimli güzel yüzlü çingene kızı. 16 yaşındaydım, bıyıklar terli, sap samana karışmış, saçlarım kirli. O köyün yabancısı, ben ise yerli. Karşımda masum, özlü çingene kızı. Uzattım ellerimi, falıma baktı. Aldı avuçlarına, ateşi yaktı. Gözlerimden süzülüp içime aktı. Belli ki yürek közlü çingene kızı. Belli ki yürek közlü çingene kızı. Çingene kızı. Şiir ve yorum Selami Tıraşlar.
Kara gözlerine kandım, nasıl sana inandım, nasıl sana bağlandım. O kadar sevdim seni, sana gönül bağladım, nasıl sana bağlandım. Ha koş bana, koş bana, haydi kurban olayım sana. Kara gözlüm, çingenem, yerim ağzının içini. Nerelerde geziyorsun, gönlümün güvercini. Kara gözlüm, çingenem, yerim ağzının içini. Nerelerde geziyorsun, gönlümün güvercini.
Kara gözlüm, çingenem, yerim ağzının içini. Nerelerde geziyorsun, gönlümün güvercini?